Yönetilebilir bir duygu. Hem çevremize hem kendimize zarar vermez. Peki hırslı insanların elde etmek istedikleri şeyi elde edene kadar bir gerilim içerisinde olduğundan bahsettiniz değerli hocam. Bunu da biraz açalım isterseniz. Hırslı insanların genel özellikleri nelerdir? Bu gerilim hem kendisine hem çevresine nasıl etki eder?
Şimdi bu gerilim hali e, hem fizyolojik yansımaları var hem de psikolojik yansımaları var.
Hı hı.
E, bu gerilimin, yani stres dediğimiz şey esasında bu gerilim. Stres de zaten kelime manası itibariyle bir şeyi germek demektir. E, bu gerilim ya da stresin e, psikolojik yansımaları şudur. Isı, ışık ve ses duyarlılığı.
Hı hı.
E, hayat algısı değişir kişinin adeta. Hani günlük hayatımızda insanlar derler ya, her şey üstüme üstüme geliyor diye. E, ikincisi seçici odaklanma dediğimiz bir şeydir. En kötüsü budur. Sadece o şeyi düşünür. Yani alt beynimiz kişinin sadece e, o şeyi düşünmesini ister. Başka bir şeyi düşünmesine müsaade etmez.
Etmiyor. Evet.
Dolayısıyla eşini düşünemez, çocuğunu düşünemez, hatta Mevlasını bile düşünemez. Namaza durduğunda bile aklında hep o şeyler vardır. Çünkü alt beynimizin bir gündemi vardır ve alt beyin o gündemi takip etmektedir ve o gündemi dayatmaktadır. En kötüsü de budur. Tünel algısı da diyoruz ya da bir nevi at gözlüğü takılmıştır artık o kişinin gözüne.
Evet.
Dolayısıyla yaptıklarının çevreye olan etkisini göremez, kendisine olan etkisini göremez ve fırsatları da değerlendiremez.
Hı hı.
İkazları da değerlendiremez. Halbuki olaya vicdani bakış açısıyla baktığımız zaman kaderin karşımıza çıkarmış olduğu fırsatlar var.
Evet.
Çünkü kaderin bizimle ilgili hedefleri var. Kaderin e, bizimle ilgili planları var. Ve bizim o hedeflere yönelmemizi, bizim o planlar doğrultusunda o hedefe ulaşmamızı istiyor. Onun için de bize ikazlar e, gönderiyor. Onun için bize işaretler gönderiyor. Aynen yolda giderken trafik işaretleri gibidir ya da işaretçileri gibidir bu. Fakat kişi at gözlüğünü taktı ya, bir şeye çok fazla odaklandı.
Odaklandı. Evet.
Onu elde etmek istiyor. Ee, işaret ve işaretçileri görmüyor. İkazları görmüyor. Farkında olmadan ters yola giriyor. Yanlış yola giriyor. İşler ne yapıyor? Daha da sarpa sarıyor. İşin kötüsü, işler sarpa sardıkça, işler kötü gittikçe kişinin gerilimi daha da artar. Alt beynin etkinliği daha da artar. Dolayısıyla o hadi kişi hata yapabilir, yanlış yola girebilir. Onu o yanlıştan kurtaracak olan üst beyin, akıl ve vicdan daha da gölgeleniyor, devreye giremiyor ve kişi hatasını